Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Şeytan yine döndü dedi ki, Kur'an'ın mesaili gibi, Kur'an'ın meseleleri, konuları gibi çok zatlar, çok kimseler o çeşit mesaili, o çeşit konuları din namına, din adına söylüyorlar. Onun için bir beşer, bir insan din namına, din adına böyle bir şey yapmak mümkün değil mi? Cevaben, cevap olarak Kur'an'ın nuruyla dedim ki, evvela, ilk olarak dindar bir adam din muhabbeti, din sevgisi için hak böyledir, hakikat, gerçek budur, Allah'ın emri böyledir der. Yoksa Allah'ı kendi keyfine konuşturmaz. Hadsiz derece haddinden tecavüz edip, sınırsız derece kendi sınırlarını, haddini aşıp, Allah'ın taklidini yapıp, onun yerinde, Allah'ın yerinde konuşmaz. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللّٰهِ. Uydurduğu yalanı Allah'a mal eden kimseden daha zalim biri olabilir mi? Zümer suresi otuz ikinci ayet. Düsturundan, prensibinden, yani Allah katında zalim bir kimse olmaktan korkar, titrer. Ve saniyen, ikinci olarak bir beşer, bir insan kendi başına böyle yapması ve muvaffak olması, başarılı olması hiçbir cihette, hiçbir cihetle, hiçbir yönden mümkün değildir. Belki yüz derece muhaldir, imkansızdır. Çünkü birbirine yakın zatlar birbirini taklit edebilirler. Bir cinsten olanlar birbirinin suretine, şekline girebilirler. Mertebece, derece ve makam bakımından birbirine yakın olanlar birbirinin makamlarını taklit edebilirler. Muvakkaten, geçici olarak insanları ihfal ederler, kandırırlar. Fakat daimi ifal edemezler. Devamlı olarak kandıramazlar. Çünkü ehli dikkat nazarında, dikkatli kimselerin gözünde ala külli hal, her halükarda, her durumda etvar ve ahvali içindeki tavırları ve halleri içindeki tasannuatlar, yapmacıklıklar, yapmacık davranışlar ve tekellufatlar, zorlamalar sahtekarlığını gösterecek. Hilesi devam etmeyecek.
Eğer sahtekarlıkla taklide çalışan, ötekinden taklit ettiği kimseden gayet uzaksa, mesela adi, sıradan basit bir adam, İbn Sina gibi bir dahiyi, deha sahibi bir bilim adamını ilimde taklit etmek istese ve bir çoban bir padişahın vaziyetini, durumunu, halini takınsa, onun gibi davransa elbette hiç kimseyi aldatamayacak. Belki kendi maskara, komik, gülünç olacak. Her bir hali bağıracak ki bu sahtekardır. İşte haşa asla olamaz, yüz bin defa haşa, yüz bin defa asla olamaz. Kur'an, beşer kelamı farz edildiği vakit, insan sözü, insan konuşması sayıldığı vakit, nasıl ki bir yıldız böceği bin sene tekellüfsüz, zorlamasız, hakiki, gerçek bir yıldız olarak rasad ehline, gözlemcilere görünsün, hem bir sinek bir sene tamamen tavus, tavus, tüyleri görenleri, seyredenleri hayran bırakan çok güzel bir kuş. Bir sinek bir sene tamamen bu tavus şeklini tasannusuz, yapmacıksız, temaşa ehline, seyredenlere göstersin. Hem sahtekar, ami, basit cahil bir nefer asker, namdar, isim yapmış, ünlü, ali, büyük bir müşirin, bir maraşalın tavrını takınsa, makamında, maraşalın makamında otursun, onun halini, tavrını takınsın, makamında otursun, çok zaman öyle kalsın. Hilesini ihsas etmesin, hilesini diğer insanlara hissettirmesin. Hem müfteri, iftiracı, yalancı, itikatsız, inançsız bir adam, müddeti ömründe, hayatı boyunca daima devamlı olarak en sadık, en doğru, en emin, en güvenilir, en mutekit, en itikatlı, inançlı bir zatın keyfiyetini, özelliklerini ve vaziyetini, halini, durumunu en müdakkik, inceleyici, dikkatle inceleyen nazarlara, gözlere, bakışlara karşı telaşsız göstersin. Dahilerin nazarında, deha sahibi kimselerin gözünde tasannuu, yapmacık hareketleri saklansın. Bu ise yüz derece muhaldir, imkansızdır. Ona hiçbir zi akıl, akıllı kimse mümkün diyemez ve öyle de farz etmek, varsaymak, bedihi açık bir muhali, imkansızlığı vaki farz etmek gibi.
olmuş saymak gibi bir hezeyandır, deli saçmasıdır. Aynen öyle de Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek, insan kelamı varsaymak lazım gelir ki, gerekir ki alemi İslam'ın semasında, gökyüzünde bil müşahede, gözle göründüğü üzere pek parlak ve daima devamlı olarak envar-ı hakayıkı, hakikatlerin, gerçeklerin nurunu, nurlarını neşreden, yayan bir yıldızı hakikat, bir hakikat, gerçek yıldızı, belki bir şems-i kemalat telakki edilen, her türlü üstün özelliklerin sahibi, güneşi telakki edilen, öyle kabul edilen, Kitab-ı Mübin'in, Kur'an'ın mahiyeti, apaçık kitabın, Kur'an'ın yapısı, özellikleri, iç yüzü haşa sümme haşa, asla olamaz, yine asla olamaz. Bir yıldız böceği hükmünde, bir yıldız böceği gibi tasannucu, hareketleri yapmacık olan bir beşerin, bir insanın hurafatlı, uydurmalı bir düzmesi, düzmecesi olsun ve en yakınında olanlar, o kimsenin en yakınında olanlar ve dikkatle ona bakanlar farkında bulunmasın, farkına varmasın ve onu daima âli, çok yüksek ve menba-i hakayık, gerçeklerin kaynağı bir yıldız bilsin. Hem insan yapısı olsun, insanlar onu uydursun, hem de onu gören bütün dikkatli nazarlar, merakla onu takip edenler bunu fark etmesin. Bu ise yüz derece muhal, imkansız olmakla beraber sen ey şeytan yüz derece şeytanetinde ileri gitsen, şeytanlığında yüz derece ileri gitsen buna imkan verdiremezsin. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın. Yalnız manen pek uzaktan baktırmakla aldatıyorsun. Yıldız, yıldızı yıldız böceği gibi küçük gösteriyorsun. Salisen, üçüncü olarak, hem Kur'an'ı beşer kelamı farz etmek, Kur'an'ı insan sözü varsaymak lazım gelir. Gerekir ki asarıyla, eserleriyle, tesiratıyla, etkileriyle, netaiciyle, sonuçlarıyla alemi insaniyetin, insanlık aleminin bil müşahede, gözle görüldüğü üzere en ruhlu ve hayat feşan, hayat saçan, canlılık dağıtan, en hakikatli ve saadet resan, saadete götüren, mutluluğa ulaştıran, en cemiyetli, en çok özellikli ve muciz beyan, açıklama ve anlatımı mucize olan âli meziyetleriyle üstün güzel özellikleriyle yaldızlı, süslü bir Furkan'ın hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayıran Kur'an'ın gizli hakikati, gizli gerçeği haşa asla olamaz, muavenetsiz, yardımsız, yardım almadan, ilimsiz, bilgisiz bir tek insanın fikrinin tasniatı, uydurmaları olsun ve yakınında onu temaşa eden, seyreden ve merakla dikkat eden bütün zekalar, ulvi, üstün dehalar, onda hiçbir zaman hiçbir cihette, hiçbir yönden sahtekarlık ve tasannu, yapmacıklık eserini görmesin. Daima ciddiyeti, samimiyeti, ihlası, samimiyeti, içtenliği bulsun. Bu ise yüz derece muhal, imkansız olmakla beraber bütün ahvaliyle, halleriyle, akvaliyle, sözleriyle, harekatıyla, hareket ve davranışlarıyla bütün hayatında emaneti, emin, güvenilir olmayı, imanı, emniyeti, güveni, ihlası, samimiyeti, ciddiyeti, istikameti, doğruluğu, dürüstlüğü gösteren ve ders veren ve sıddıkınları yetiştiren, doğruluğu karakter haline getirmiş, dosdoğru kimseleri yetiştiren, sıddıkları yetiştiren bir zatı en yüksek, en parlak, en âli, en yüce haslet, özellik telakki edilen ve kabul edilen bir zatı en ehemmiyetsiz, önemsiz, en ihlassız, samimiyetsiz, en itikatsız, inançsız farz etmekle, varsaymakla muzaaf, iki katlı bir muhali, imkansızlığı vaki görmek, olmuş görmek gibi şeytanı dahi utandıracak bir hezeyanı fikridir, fikir saçmalığıdır, düşüncesizliktir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Yani Kur'an ya Allah kelamıdır ya insan kelamıdır. Ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak olmaz ama olduğunu varsayalım. Kur'an kelamullah, Allah sözü olmazsa arştan en yüksek gök katından ferşe, yere düşer gibi sukut eder, iner. Ortada kalmaz. Mecmai hakayık iken, gerçeklerin toplandığı yerken menbai hurafat olur. Hurafelerin, uydurmaların kaynağı olur. Ve o harika fermanı gösteren zat, o harika buyruğu, Kur'an'ı insanlara gösteren zat, haşa sümme haşa, asla olamaz, yine asla olamaz. Eğer Resulullah olmazsa, o bir peygamber, Allah'ın elçisi olmazsa, âlâ-i illiyinden, Yücelerin yücesinden, en üst mertebeden esfel-i safiliğine, aşağıların aşağısına, en alt mertebeye sukut etmek, düşmek ve menbai kemalat derecesinden olgunlukların ve üstün güzel özelliklerin kaynağı olma derecesinden madeni desais makamına, hilelerin, aldatmaların kaynağı makamına, mertebesine düşmek lazım gelir, gerekir. Ortada kalamaz. Zira Allah namına, Allah adına iftira eden, yalan söyleyen en edna, en alçak bir dereceye düşer. En aşağı bir dereceye düşer. Bir sineği daimi bir surette, devamlı bir şekilde tavus görmek, yani dünyanın en güzel, en sevimli kuşu görmek ve tavusun görüntüsü dünyadaki en güzel kuş olan tavus kuşunun büyük evsafını, büyük özelliklerini onda, yani sinekte her vakit müşahede etmek, seyretmek, görmek ne kadar muhal ise, imkansız ise şu meselede öyle muhaldir, imkansızdır. Kur'an'ın insan sözü olması öyle imkansızdır. Fıtraten, yaratılışça akılsız, sarhoş bir divane, bir deli lazım ki, gerekli ki buna ihtimal versin. Böyle bir şey olabilir desin. Rabian, dördüncü olarak, hem Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek, Kur'an'ı insan sözü varsaymak lazım gelir. Gerekir ki Beni Adem'in, Adem oğullarının, insanların en büyük ve muhteşem ordusu olan ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam, insanların en büyük ve muhteşem göz kamaştırıcı ordusu olan Müslümanların mukaddes bir kumandanı olan, kutsal bir kumandanı, komutanı olan Kur'an, bil müşahede, gözle göründüğü üzere kuvvetli kanunlarıyla, kurallarıyla, esaslı, temelli düsturlarıyla, prensipleriyle, ilkeleriyle, nafiz, temiz emirleriyle o pek büyük orduyu, o göz kamaştırıcı orduyu, Müslümanları iki cihanı fethedecek, dünya ve ahireti açacak bir derecede bir intizam, bir düzen verdiği ve bir inzibat altına aldığı, bir güven, güvenlik ve düzen altına aldığı ve maddi ve manevi tecihiz ettiği, fiziksel ve ruhsal olarak onları donattığı ve umum efradın, bütün fertlerin derecatına, derecelerine göre akıllarını talim, akıllarını öğrettiği ve kalplerini terbiye ettiği, eğittiği ve ruhlarını teshir, ruhlarını dizginlediği ve vicdanlarını tathir, vicdanlarını temizlediği, aza ve cevarihlerini, bütün organlarını istimal ve istihdam ettiği, kullandığı ve hizmet ettirdiği halde haşa asla olamaz, yüz bin defa haşa, yüz bin defa asla olamaz, kuvvetsiz, güçsüz, kıymetsiz, değersiz, asılsız, gerçeksiz bir düzme, düzmece farz edip varsayıp, yüz derece muhali imkansızlığı kabul etmek lazım gelmekle beraber. Müddeti hayatında, bütün hayatı boyunca ciddi harekatıyla, ciddi hareketleriyle, davranışlarıyla, haliyle Hakk'ın, Allah'ın kanunlarını, kurallarını Beni Adem'e, Adem oğullarına, insanlara ders veren ve samimi içten efaliyle, fiilleriyle, davranışlarıyla, işleriyle hakikatin, gerçeğin düsturlarını, prensip ve ilkelerini beşere, insanlara talim eden, öğreten ve halis, temiz, öz ve makul, akla uygun akvaliyle, sözleriyle istikametin, doğruluğun ve saadetin, mutluluğun usullerini, metotlarını, yöntemlerini gösteren ve tesis eden doğruluğun ve mutluluğun gerçek, gerçekleşmesini sağlayan ve bütün tarihçeyi hayatının, bütün hayat tarihinin şehadetiyle, şahitliğiyle Allah'ın azabından çok havfeden, korkan ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren ve nev-i beşerin, insan türünün, insanlığın beşten birisine ve küre-i arzın yeryüzünün yarısına bin üç yüz elli sene kemali haşmetle kumandanlık eden, şimdi bin dört yüz kırk küsur sene oldu, mükemmel bir ihtişamla, göz kamaştırıcılıkla komutanlık eden ve cihanı, dünyayı velveleye veren şöhret şiar şuunatıyla ünlü, şöhretli, herkes tarafından bilinen güzel işleriyle nev-i beşerin, insan türünün, insanlığın, belki kainatın elhak, gerçekten medarı fahri olan, övünç kaynağı olan, gurur kaynağı olan bir zatı, bir kimseyi, Peygamberi Hazreti Muhammed'i haşa, yüz bin defa haşa, asla olamaz, yüz bin defa asla olamaz, Allah'tan korkmaz ve bilmez ve yalandan çekinmez, haysiyetini, Allah'ın değerini tanımaz farz etmekle, varsaymakla yüz derece muhali, yüz derece imkansızlığı birden irtikab etmek, birden işlemek lazım gelir.
Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak asla olmayacak bir şeyi olmuş varsayarak Kur'an kelamullah, Allah'ın sözü olmazsa arştan en yüksek gök tabakasından düşse orta yerde kalamaz. Belki yerde en yalancı birinin malı olduğunu kabul etmek lazım gelir, gerekir. Bu ise ey şeytan, yüz derece sen katmerli, katmanlı, katlı bir şeytan olsan, bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın ve çürümemiş hiçbir kalbi ikna edemezsin Kur'an'ın insan kelamı olduğuna.